Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese merhaba. Benim adım Hakan. Soli Antik Kenti'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz antik tiyatro ikinci yüzyıldan beri ayakta. Çok güzel görünüyor. Size Soli Antik Kenti'nden videolar paylaşacağım, görüntüler paylaşacağım. Burada bir müze var. Ayrıca Kıbrıs'ta gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizinle paylaşacağım. Videoda zaman zaman size açıklamalarda bulunacağım. Şimdi beraberce hem Kıbrıs'ı gezelim hem de Soli Antik Kenti'ni gezelim. Kanalımıza abone olun. Yeni videolar çekeceğiz. Gittiğimiz yerleri çekeceğiz ya da sanatsal faaliyetleri çekeceğiz. İstanbul'u çekeceğiz ve sizinle paylaşacağız. Umarım daha güzel içeriklerle sizinle birlikte oluruz ama Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok güzel yerler var, tarihi yerler var, müzeler var. Hepsini sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Soli Roma Tiyatrosu eskiden aynı yerde olan bir Yunan tiyatrosunun yerine milattan sonra ikinci yüzyıl ile üçüncü yüzyıl arasındaki dönemde bir tepenin denize bakan yamacına yapılmış. Seyircilerin oturacağı yarım daire şeklindeki bölüm tepenin kayalık kısmına oyulmuş. Soli, Kıbrıs'ta kurulan en önemli şehir krallıklarından biri ve tarihçesi milattan önce yedi yüz yıllarına kadar uzanıyor. Soli Antik Kenti'nde bulunan kilisenin Kıbrıs'ta inşa edilen ilk kiliselerden olduğu biliniyor. Şehrin sembolü bazilikada yer alan eşsiz güzellikteki kuğu mozaiğidir. Soli Roma Tiyatrosu'nun batısındaki bir tepede Afrodit'e adanmış bir tapınağın izlerine rastlanmış. Stratejik konumu ve verimli toprakları, limanı ve yakınındaki bakır madenleri nedeniyle önemli konumunu uzun yıllar korumayı başarıyor. Soli en parlak dönemini Roma döneminde yaşamış. yedinci yüzyıldaki Arap akınları maalesef kentin sonu olmuş.
Girne bölgesindeki Beylerbeyi köyünde yer alan tarihi Bellapais Manastırı, e, Gotik mimari tarzının en güzel örneklerinden biri olarak biliniyor. Beşparmak Dağları'nın eteğinde kayalıklar üzerinde kurulmuş manastırın bugünkü adı, Barış Manastırı anlamına gelen Fransızca Abbaye de la Paix'ten geliyor. Manastırın günümüze kadar ulaşmış en sağlam yapısı kilisesiymiş. Bellapais Manastırı on ikinci yüzyılda Roma döneminde inşa edilirken, Orta Çağ'da yapılan eklentilerle Gotik sanatının bir şaheseri ve Yakın Doğu'daki en çarpıcı yapılardan biri olarak tanımlanıyor. Kıbrıs'ın Osmanlı tarafından fethedilmesinin ardından manastır Yunan Ortodoks Kilisesi'ne verilmiş, Rum Ortodokslar manastırın sadece kilise bölümünü kullanmış. Manastırın avlusunda yer alan on üçüncü yüzyıldan kalma kilise yapının fiziki olarak en sağlam kısmı olarak öne çıkıyor.
What we need to know about this building, look at the building as high as it is being close to God. Building is in French Gothic, building is in Catholic, but the furniture, everything is left from the Greek Orthodox. So Greek Orthodox being in a Catholic church, very unusual in Cyprus. At the harbor, you won't be able to get in, walk around it. From the certain point, you can go see bits of it. That's about that. So, like, you know,
Girne'nin hemen hemen her yerinden görülebilen manastır, deniz ve doğa manzarasıyla turistlerin büyük ilgisini çekiyor. Gerçekten muhteşem.
solution. Anyway, now I'll give you a little bit, bit of free time. You can go on top with the scenery if you want. It just remains from the, all the earthquake.
Manastırın ortasında çevresi revaklı bir avlu yer alırken bir köşede ise üst üste duran Roma döneminden kalma iki mermer lahit bulunuyor. Lahitlerin arkasındaki kapıdan yemekhane kısmına geçiliyor. Geniş dikdörtgen şeklinde tonozlu bir salon olan yemekhane bölümü de gotik sanatın kusursuz bir örneği olarak kabul ediliyormuş. Bellapais Manastırı zaman zaman klasik müzik konserleri ve çeşitli müzik festivallerine de ev sahipliği yapıyormuş. Bizim geldiğimiz bu dönemde de Bahar'a Merhaba konseri şeklinde bir konser vardı. Biz kaçırdık ama umarım daha sonra tekrar böyle bir konsere rast geliriz.
Osmanlı İmparatorluğu'nun Kıbrıs'ı ele geçirmesi sonrasında inşa edilen Büyük Han, bu dönemde Yeni Han, Hanı Cedid veya Alanya'dan gelen tüccarların burada konaklaması dolayısıyla Alayililer Hanı isimleriyle de anılmış. Büyük Han olarak bilinen ve adadaki en güzel yapılardan olduğu düşünülen Kervansaray, Osmanlı mimarisinin en iyi korunan ve Kıbrıs'taki en büyük örneğiymiş. Lefkoşa'nın en turistik yerlerinden olan Büyük Han, içindeki restoran, kahvehane ve tarihi diğer dükkanlarıyla çok sayıda turistin uğrak mekanı oluyor. Handa turistler için hatıra kalacak hediyelik eşya ve kitaplar da satılıyor. Büyük Han'da zaman zaman çeşitli sosyal ve kültürel etkinlikler de düzenleniyormuş. Girne'deki turistik beldelerin en gözde mekanlarından olan Girne Kalesi ve civarı, doğal güzellikleri ve tarihiyle denizle yeşilin buluştuğu kentte Akdeniz'de Orta Çağ'dan bugüne kalan yapısıyla ziyaretçilerine adeta bir şölen yaşatıyor. Bizans, Fransız asıllı bir hanedanlık olan Luzinyalılar, Venedik, Osmanlı ve İngiliz medeniyetlerine ait izlere kalede rastlanabiliyor. Ancak bizim gittiğimiz dönemde kale içi tadilatta ve onarımda olduğu için görüntü alamadık ve gezemedik. Kıbrıs Güzelyurt'ta gezilecek yerlerden biri olan Güzelyurt Aziz Mamas Kilisesi, ilçe merkezindeki Güzelyurt Arkeoloji ve Doğa Müzesi'nin hemen yanında bulunmaktadır. Kıbrıs'ın Güzelyurt ilçesinde yer alan Aziz Mamas Kilisesi, dönemin tanınmış azizlerinden olan Aziz Mamas için yaptırılmış. Bizans döneminde yapılan kilisenin yıkılmasının ardından Lüzinyalılar kalan kalıntılar üzerine bin yedi yüz yirmi beş yılında kiliseyi tamamlamış ve kilisenin merkezini kubbe şeklinde inşa etmişlerdir. İlk yapıldığı dönemlerde gotik mimari özelliklerini yansıtan kilisenin bir kısmı korunabilmiş ve kilise günümüze gelene kadar birçok değişiklik geçirmiş.
Nämliche Persönlichkeit, der damals nicht auf Zypern gelebt hat, sondern in Anatolien, heutige Türkei, zwar in Zentralanatolien, die Stadt mit dem antiken Namen Caesarea. Heute heißt die Stadt Kayseri, in der Nähe von Kappadokien ist das da. Und nach äh, Erzählungen, nach der Legende, Mamas, also damals, wurde sehr viel äh, Steuern abkassiert vom Volk. Nämlich bis neunzehnhundertvierundsiebzig, also bis sie die Insel in zwei geteilt haben, war die Kirche in Betrieb. Und äh, nachdem sie die Insel in zwei geteilt haben, der Staat hat dann zum Teil die Kirche restauriert. Und leider, leider, nachher haben sie dann diese Kirche in einem Museum, Ikonenmuseum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti olan Lefkoşa, adanın en büyük şehirlerinden biridir. Lefkoşa, kuzeyde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, güneyde Kıbrıs Rum kesimi, ortada ise Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün bulunduğu toplam üç bölgeye ayrılmış. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun ve videoları kaçırmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.